Hanımlar beyler merhaba, selamlar. Yeni bir videoda beraberiz. Arkadaşlar bugün beraber gezeceğiz, beraber paket atacağız, beraber çalışacağız. Biliyorsunuz Yemek Sepeti'nde çalışıyorum. Yemek Sepeti ile alakalı, kuryelikle alakalı videolar çekiyorum. Video boyunca sağ üstte göreceğiniz kartlar kısmında birçok Yemek Sepeti ile alakalı sorularınıza cevap olacak veya Yemek Sepeti haricinde kurye ile alakalı sorularınıza cevap olacak videoları göreceksiniz. Bakıp göz atıp kafanızdaki soru işaretlerini giderebilirsiniz. Ben böyle videolar çekiyorum. Tabii bu yanlış bir algı da oluşturuyor bazı arkadaşlarda. Diyorlar ki sen kuryeliğe özendiriyorsun insanları. Aslında ben kuryeliğe özendirmiyorum. Ben de iş neyse onu anlatıyorum arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa onları cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada kanalda sadece kuryelikle veya yemek sepetiyle alakalı değil, daha farklı gezdiğimiz, gördüğümüz videolar da var. Onlara da göz atabilirsiniz hoşunuza giderse eğer. Fakat konu benim kuryeliğe özendirmem. Aslında tabii öyle bir şey yok. Çünkü ben burada neyse onu anlatıyorum. İnsanlara da, bazı kurye arkadaşlara da işte bu iş kolaymış gibi insanlara anlatıyorsun gibi tepkiler alıyorum kurye arkadaşlardan. Tam olarak kolaymış gibi anlatmıyorum aslında ama demek ki algı birazcık önemli. Arkadaşlar şunu belirtmekte fayda var. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Bu iş kolay bir iş değil. Çünkü birçok yerde zaten bunu duyuyorsunuz. Çok fazla kaza riski olan bir iş. Sürekli gün boyu trafiktesiniz. Sürekli dikkatinizin yolda olması lazım. Ayrıca stresli bir iş. Çünkü motorun üstünde olduğunuz sürece sürekli bir yerden bir yere yetişmeye çalışıyorsunuz. Normal bir motosiklet kullanmaktan biraz farklı bir iş aslında. Normal motosiklette geziyorsun abi. Burada öyle değil. Hep bir yere yetişmeye çalışıyorsun. Sıkışan trafik, geç kalmış paket, bunlar hepsini strese sokan şeyler. O yüzden çok fazla motosiklet tecrübeniz yoksa önce tecrübe edinip sonra bu işe girmeniz sizin için daha sağlıklı olacak. Sağlığınız için daha iyi olacak hatta, öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla kaza yapan arkadaş var. Motosiklet kazaları maalesef oluyor. Yani tecrübeli arkadaşlarda da oluyor. Ama tecrübesiz olduğunuz zaman çok daha farklı sonuçlar doğurabiliyor kaza yaptığınız zaman. Ama dediğim gibi arkadaşlar burada herhangi bir özendirme veya işi kolaymış gibi anlatma gibi bir durum söz konusu değil. Sadece işin ne olduğunu gösteriyoruz. Kimi insana da eğlenceli geliyor açıkçası. Ben de çekerken çok eğleniyorum. İnsanlar izlerken de eğleniyorlar. Eğer siz de eğleniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü arkadaşlar şöyle baktığınız zaman kanal zaten yeni bir kanal. Daha yeni yeni izlenmeye başlandı. Fakat şu an ekranda gördüğünüz şey kanalı izleyen kullanıcıların yüzdesi ve neredeyse %85-90 değişmiş olabilir ben videoyu yapana kadar. Abone olmayan kullanıcılar. Eğer videoları beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Böylelikle hep beraber büyüyüp daha iyi yerlere gelebiliriz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.
Motoru niye değiştirdim? Arkadaşlar, Kymco Like 125 kullanıyordum. Malum döviz ve akaryakıt fiyatları aldı başını yürüdü. Motor birazcık fazla yakıyordu. Daha az yakan bir motosiklete ihtiyacım vardı. Artı olarak bir de tamiri kolay bir motosiklete ihtiyacım vardı. Kymco'yu söküp takmak uzun sürüyordu, öyle söyleyeyim. Tamiri zor değil, sadece uzun sürüyordu. Tabii ki bizim işimizde vakit nakit. O yüzden tamiri günler sürecek motosiklet yerine daha kolay tamir olan, herkesin kolayca söküp takabileceği motor istiyordum. Tabii motor değiştirmek isteyen kurye ne yapar abi? Değil mi? Honda bakar. Girdik abi sahibindene. Ya fiyatlar abi, yani şimdi kimse yanlış anlamasın. Honda'sı olan arkadaşlar vardır, satmak isteyen arkadaşlar vardır ama hakikaten çok abart. Yani motorun artık yarı ömrü bitmiş. Hani belki 3'te 2'lik ömrünü tamamlamış. 50 bin liralar, 60 bin liralar arkadaşlar, bunlar verilecek paralar değil açıkçası. Yani evet, Honda güzel motor, kaliteli. Yani dediğim gibi motor alacak adam ne bakar? Honda bakar. Çünkü kaliteli motor. Fakat abi bu fiyatlara o motorlar alınmaz. Neden biliyor musun? Sıfır motor şimdi adam yazmış 120 bin lira. Yani Dio olur, Space Alpha olur, ne bileyim işte Active S olur. Bunlardan bahsediyorum. Çok düşük kilometrede 100 bin lira yazan var, 120. PCX bakıyorum 180 bin lira yazan var. Yani ne oluyor abi? Ne oluyor yani? Almadım açıkçası, baktım. Tabii ikinci el motora bakıyorum. Sıfır çünkü düşük kilometrede ikinci el sıfırdan bana göre biraz daha fiyat olarak avantajlı oluyor. Temizse eğer motor. Almadım. Daha sonra bir Yamaha bakalım dedik. Delight çok beğendiğim motordur benim. Şekil olarak. Fakat onun da parçası biraz pahalı. Yakıt çok güzel ama parça pahalı. Ya dedim ki o zaman hem parçası ucuz, hem yakıt yakmayan, hem böyle düştüğümüz kırdığımız zaman üzülmeyeceğimiz bir motor var mı? Abi ne var? Hero Duet var. Alıyorsun motoru, yani ayıptır söylemesi, eşek gibi biniyorsun motora. Hiçbir şey olmuyor. Çok az yakıt yakıyor. Yakıtından çok memnunum. Artı olarak parça kalitesi plastik değil abi zaten. Teneke motor. Sadece 2-3 parçası var. Şu ön taraflar plastik. Onun dışında hani motorun tamam övülecek bir yanı yok ama dövülecek bir yanı da yok. Yani açıkçası tam kurye motoru arkadaşlar. Açıkçası tam kurye motoru. Yani fazlası yok ama eksiği de yok. Öyle söyleyeyim. Zaten motorda ne kadar teknoloji varsa biliyorsunuz uzun vadede o kadar çok masraf demek. Yani adamlar hiçbir şey koymamış. Ön arka kampana mesela. Benim bir önceki motorumda ön arka disk fren vardı. Fakat yani biraz frenlerin sert olması dışında durup kalkmada herhangi bir sorun yaşamadım açıkçası. Hani çok büyük bir eksiklik gibi gelmedi bana. Gösterge zaten neye ihtiyacınız varsa onu gösteriyor. İki tane trip metresi falan var. Yani açıkçası motorunuzda da çok anlatılacak bir yanı yok ama hani niye değiştirdiğimi sadece anlatıyorum. Şimdi bir de işin şu kısmı var. Yani şimdi ulaşamadığımız yere mundar demek gibi olacak ama abi şimdi 100 bin liraya aldığın motora da aynı parayı kazanırsın. Bununla da aynı parayı kazanırsın. Ben bunu 35 bin liraya aldım. Yani yaklaşık 15-20 gün falan oldu alalı. İkinci el aldım. 9000 kilometrede aldım. Aynı 800 kilometre yapmışım motorla. Yani zaten çok fazla hıza gerek olmuyor abi. Yani kimseyle yarışmıyoruz. Manevra kabiliyeti ortalama. Lastikler zaten kurye motoru abi işte, yani neyini anlatayım size. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Hani 100 bin liraya aldığınız motorla da bu motorla da paket atarak aynı parayı kazanıyorsunuz. Yağını zamanında değiştirdiğiniz zaman, bakımlarını zamanında yaptığın zaman sana bu ekstra ekstra geri dönüyor zaten. Tabii ki burada bir kalite karşılaştırması yapmıyorum. 100 bin liraya aldığım motor bundan daha kalitelidir. O ayrı bir konu. Fakat sanıyorum ki hepiniz kabul edersiniz. Abi aynı parayı kazandırıyor. Çok da pahalı motorlar almaya gerek var mı bilmiyorum. Diğer motoru henüz satmadım bu arada. Yani sevdiğim de bir motor. Satar mıyım satmaz mıyım çok kararsızım o konuda. Ama yani duracağına paraya çevirebilirim belki. Güzel motor, hoş motor fakat maalesef bir kurye motoru değil arkadaşlar. Çünkü Kymco'nun evet malzemesi güzel, güzel olduğu için pahalı ve biraz fazla yakıyor. O yüzden kurye motoru değil, daha çok gezmek için, sağa sola gitmek için kullanılabilir ama bu da abi sağa sola gitmeye bence idare eder. Yani sağa sol dediğim de parka bahçeye bu motosikletle gidebilirsiniz. Güzel yani, almak isteyen arkadaşlar varsa hem ucuz yollu Çin motorlarını alacaklarına Hero alabilirler. Hem parça konusunda sıkıntı yaşamazlar, hem tamir konusunda sıkıntı yaşamazlar. Hem uzun yıllarda kullanabileceğiniz bir motor olduğunu düşünüyorum. Ben bu arada daha önce kullandım Hero. Farklı bir modelini kullanmıştım. Ya aynısı mıydı hatırlamıyorum. Çok eski zaman oldu. Çünkü Duet'lerin de farklı farklı modelleri var. Gayet memnundum. Onu da uzun bir süre kullandım. Hoştu, güzeldi. Hiçbir sorun çıkarmadı. Sadece gördüğüm kadarıyla kurumsal şirketlerde görüyorum daha çok. Kilometre teli çabuk kopuyor. O yüzden ikinci el alırken dikkat etmeniz lazım. Kilometresi orijinal mi değil mi? Ona da motorun zaten böyle bir dışarıdan bakarak anlayabilirsiniz. Abi trafiğe bak ya. Nasıl gideceğiz? Bahsettiğim olay bu işte. Şimdi benim gidip dükkandan sipariş almam lazım. Sipariş de işte pet shop'a gidiyorum yani. Ama çok trafik var. Bu saatler çok sıkıcı saatler. Başkası olsa şu yandan basar gider ama gerek yok. İleride polis vardır, bir şey vardır. De yaya yolundan gitmeyi çok fazla şey yapmıyorum yani. Tercih etmiyorum, sevmiyorum abi. Evet bazen kuralları çiğniyoruz ama abi ne yapıyorsun? Oo. Bana geldi hep. Sen abi yıka yıkayacaksan ben biraz uzaklaşayım.
Bakın bu arkadaşlar basıyor buradan. Gerek yok. Gerek yok. Nerede abi bizim pet shop? 132. Biz kaçtayız şu an? Bilmiyorum. Hiçbir yerde numara yazmıyor. Nasıl bulacağız abi? 144. Biraz daha gideceğiz. Şurada mı? Bilmiyorum. Aha burası. Şöyle bir müsait yerden abi. Kimseye rahatsızlık vermeden şuraya bir dönelim hemen. Acaba ne alacağız? Abi geçen tuvalet taşıdım buradan. Kedi tuvaleti. Vallahi İnşallah öyle bir şey değildir. Zor oluyor motorda. Büyük çünkü. Kolay gelsin.
Hemen kapıya koydum, hazır orada. Kumla mama.
Tamamdır abi. Kolay gelsin. Teşekkürler. Onu önümüze koyacağız. Nereye gidiyoruz abi? Tamamdır. Olur. Evet. Yola koyulalım abi. Yemeksepeti diye sadece yemek mi taşıyoruz sandınız? Her şeyi taşırız. Motora sığan her şeyi taşırım yani. Taksici bir şey düşünüyor şu anda. Ama şimdi bak sola sinyal verdi bak. Gördün mü? Kafasına göre. Kafasına göre abi. Ya geçen böyle bir olay oldu. Birisi şey yazmış. Abi adam sola sinyal verirse yolunun. Abi öyle bir şey yok yani. Ben gidiyorsam sola sinyal verirse bekleyecek, anladın mı? Yani çünkü o karar vermeye çalışıyor ya. Hani öyle yok ben sağa geçeyim, yok sola geçeyim. Öyle bir şey yok yani abi. Yol müsaitse geçersin. İnsanlar bazen abi bak geçen gün çevre yolunda gidiyorum. Önüme araba çıktı bayağı bildim. Ben çevre yolunda gidiyorum ya, tali yoldan çıktı adam. Çevre yolu nedir abi? Şehirler arası yol yani, anladın mı? Çıktı adam öyle bam diye sanki ben yokmuşum gibi falan. Abi anlatıyorum bak diyorum işte yol normalde tabii böyle benim. Ben gidiyorum abi, şehirler arası yoldayım, çevre yolundayım yani. Nasıl anlatayım daha bunu? Adam bana diyor ki abi sağa kaçabilirdin, sola kaç. Ya niye kaçıyorum kral tam olarak onu anlamadım. Ben kendi şeridimde gidiyorum ya. Bak bu şerit benim baba. Yani öyle yok sen sağdan geçebilirdin, soldan geçebilirdin diye bir durum yok. Ben geçmek istersem geçerim. Hani bir de diyor ki abi adam çıkar diyor yani, anladın mı? Mesela sol şerit boştu geçseydin diyor. Niye geçiyorum kardeşim sol şeride ben? Sollama yaparken geçildi sol şeride. Siz kafayı mı yediniz? Zabıta da bir şey düşünüyor. Bak kırmızı yandı, bekleyeceğiz şimdi bedava. Neyse öyle yani. İnsanların trafik kurallarını hiç bilmediğini düşünüyorum abi ben. Yavaş yavaş akşam oluyor. Birazdan hava kararır. Hava karardığında böyle çok güzel görüntüler çıkmıyor yani. <clears throat> Tam istediğim gibi kayıt yapamıyorum ama arkadaşlar yine de dediğim gibi bugün 1'e kadar vardiyadayım. Şimdi paket alacağız da.
Şimdi gideceğimiz yer birazcık bekletiyor. O yüzden orada biraz mola vermiş olacağız diyelim. Bekletiyor demeyelim de. Kolay gelsin.
Daha ben de girmedim ya.
Bir şansımızı deneyelim. Kolay gelsin yemeksepeti.
Biraz bekleteceğim.
Tabii. Kolay gelsin yemeksepeti. Sipariş hazırmış. Ve yakınmış. Güzel. Günün son siparişlerinden bu arkadaşlar. Çünkü artık saatlerimiz vardiya bitiş saatini gösterecek birazdan. Bu da demek oluyor ki videonun son dakikalarına girmiş bulunuyoruz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Daha sonraki videolarda mutlaka görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.